Eski gazeteler, kullanılmış pet bardak ve tabaklar yeniden ekonomiye kazandırıldı. Manavgat Kaymakamlığı himayelerinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülen Birlikte Daha Güçlüyüz projesi kapsamında geri dönüşüm defilesi düzenlendi. Atıklardan yapılan bu kostümler okulların tiyatro gösterilerinde kullanılacak.
Bu elbiseye aslında çok uğraştık. En çok yani en çok emek verdik. Hocalarımla birlikte yaptık bu elbiseyi. Ee, eteğimdeki bütün tabakların hepsi geri dönüşüm için. Her şeyin kıymetini ve değerini bilmemiz gerekiyor. Her şeyi e, kıymetini bilerek kullanmamız gerekiyor bence. Ve geri dönüşüme de önem vermemiz gerekiyor.
Defile öğrencilerin çevreye duyarlılığını arttırmayı ve geri dönüşüm bilincini aşılamayı amaçlıyor.
Bugün burada özel eğitim öğrencilerimize ve diğer çocuklarımızla birlikte sıfır atık konusunda öğrencilerimiz tarafından değişik etkinlikler yapılarak geriye dönüşüm konusunda öğrencilerimizin dikkatleri çekildi.
Projeye turizmciler de büyük destek veriyor. yirmi özel gereksinimli toplamda otuz öğrencinin katıldığı etkinliğe Emir Hotel Grubu ev sahipliği yaptı.
Geri dönüşümü onlara aşıladığımız için çok mutluyuz. E, elimizden geldiğince de her zaman turizmciler olarak, Emir Hotels ailesi olarak sürdürülebilirlik kapsamında bütün projelere destek vereceğiz. Çevreye her zaman duyarlı bir tesis olduk. Olmaya da devam edeceğiz.
Birlikte Daha Güçlüyüz projesi şu ana kadar sekiz otelde etkinlik düzenleyerek binin üzerinde öğrenci ve veliye ulaştı. Proje hem özel öğrencilerin sosyalleşmesine katkı sağlıyor hem de gelecek nesillere çevre bilinci aşılayarak sürdürülebilir bir gelecek için umut veriyor.